KutuMix kanalından herkese merhabalar dostlar. Bu videoda sizlere Gmail hesap şifrenizi unuttuğunuz zaman hangi adımları izlemeniz gerektiğini sizlere basit bir yöntemle göstereceğim. Lafı uzatmadan Gmail adresinizi nasıl kurtaracağınızı hadi öğrenelim. Bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak oturum açma sayfasına gidiyoruz. Şifresini unuttuğumuz mail adresimizi yazarak ileriye basıyoruz. Açılan sayfada şifrenizi mi unuttunuz yazısına tıklıyoruz. Gmail hesabınızı oluştururken şifrenizi sıfırlamaya yarar bir e-posta veya telefon numarası girdiyseniz eğer başka bir yöntem dene diyerek işleminizi daha kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Ama yok, ben ne e-posta adresi girdim ne de telefon numarası girdim diyorsanız eğer şu anki gösterdiğim sayfada hatırladığınız kadarıyla şifrenizi yazıp ileriye basıyoruz. Google hesabınızı inceledikten sonra şifreyi değiştirme onayı için bir mail adresi yazmamız gerekiyor. Bu mail adresiniz aktif olarak kullandığınız, durumu takip edebileceğiniz bir mail adresi olması gerekmektedir. Mail adresimizi de yazdıktan sonra ileriye basıyoruz. Az önce yazdığımız mail adresine giden kodu buraya yazmamız gerekiyor. Mail adresimize gidiyoruz. Kodu kopyalayıp yazıyoruz. Yazdıktan sonra ileriye basarak şifrenizi sıfırlama sürecini başlatabilirsiniz. Bu aşamadan sonra maalesef beklemekten başka bir şey yapamıyoruz. Gmail şifresi kurtarma hakkında tüm bilgileri adım adım uygulayarak sizinle paylaştım. Eğer verdiğim bilgiler sizin işinize yaradıysa videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın.